Peygamberimizden senin rıza-i şerifine muhalif düşen isyan, küfür, şirk, buhtan, gıybet, günah-ı sagair ve günah-ı kebair her ne vaki olduysa ya Rabbi biz bunların cümlesinden tövbe ettik, nadim olduk, pişman olduk ya Rabbi. Bir dahi yapmamasına azmu, cezmu kast eyledik. Peygamberlerin izanı Adem Sefiyullah, ahir zaman nebisi Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhissalatu vesselam, bu ki zat ve bu ki zat-ı şerifin aslında geçen bütün peygamberlere inandık, iman getirdik ya Rabbi. Dilimizde ikrar, kalbimizde tasdik ettik, haktır ve gerçektir. Amentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahu teala vel ba'su ba'del mevt hakkun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Bir dahi buyurun günahlarımızın affı için. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Bir dahi buyurun son nefeste aşkla. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Bu ikrarla, bu tasdikle huzuruna gelmeyi nasip eyle ya Rabbi. Allahümme inni uridu en uceddide imanena ve nikahana tecdiden bi kavli la ilahe illallah. Allahümme inni uridu en uceddide imanena ve nikahana tecdiden bi kavli la ilahe illallah. Allahümme inni uridu en uceddide imanena ve nikahana tecdiden bi kavli la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Amin.
Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Allahümme Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini ve vefikna ilel hakkı ve ila tarikin müstakim. Vaghfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin ya erhamer rahimin ya Rabbel alemin ya erhamer rahimin.
Amin.
Aciz, mücrim, günahkar kulların olarak ya Rabbi şu mübarek Berat kandili hürmetine şu güzel mekanda günahkar ellerimizle, mahzun gönüllerimizle ya Rabbi şu güzel mekanda el açıp huzuru saadetlerine geldik, bizleri boş çevirme ya Rabbi.
Amin.
Sayıları sence malum olan onlarca hatmi şerifleri, Kur'an-ı Kerim'in kalbi olarak nitelendirmiş olduğunu Yasin-i Şerifleri, kabir azaplarına siper olan Mülk surelerini, diğer sureleri, tekbiratları, selavat-ı şerifeleri, sayıları sence malum olan binlerce kelime-i tevhidi, yapılan hayru hasenatı, maal kusur, dergâh-ı uluhiyetine kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı başlarımızın tacı, derdimizin ilacı, gönlümüzün sultanı, iki cihan serveri, canımız, cananımız Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın, bütün enbiya-i arifin, şühedanın, sahabe-i ikramın, hanedan-ı ehli beytin ve ehli imanın da ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Hasreten ya Rabbi okunan hatm-ı şeriflerden hasılan sevabı başta muazzez üstadımız ve bu davayı kutsiyeye gecesini gündüzüne katarak maddi manevi hiçbir fedakarlıktan kaçınmayan kıymetli büyüğümüz kırkıncı hocamızın, Alaaddin abimizin ruhlarını şad eyle, mekanlarını cennet eyle. Şu okunan Kur'an-ı Kerimlerden, hatmi şeriflerden ruhlarını hoşnut, memnun, razı ve haberdar eyle ya Rabbi. Yine ya Rabbi isimleri bu listeye yazılmış olup zikredilmek istenilen ya Rabbi yine böyle bir Berat kandilinde teşrifiyle aileyi huzura, sevince gark edip yine böyle Berat kandilinin arefesinde Rabbin irci'i emrine itaat ederek Hakk'ın huzuruna gelen Berat kardeşimize gani gani rahmet eyle.
Amin.
Masumdur, günahlarını affeyle.
Amin.
Seven dostlarına, kıymetli anne babasına, kardeşlerine, amcalarına ve seven dostlarına sabrı cemil ihsan eyle ya Rabbi. Ehli imana, ehli beyte komşu eyle ya Rabbi. Muzaffer kuluna, Ayhan kuluna gani gani rahmet eyle ya Rabbi. Hasreten Ya Şafi ismin hürmetine şifa isteyen Sunay kardeşimize de ya Rabbi şifalar ihsan eyle. Ya Rabbi Amin diyen kardeşlerimiz uzaktan yakından teşrif ettiler. Şu mübarek geceyi değerlendiriyorlar. Cani gönülden amin diyen kardeşlerimizin ahirete intikal etmiş olan ana, baba, dede, nine, eş, dost, kardeş, evlat bir cümle geçmişlerine gani gani rahmet eyle. Amin. Okunan hatmi şerifler hürmetine ya Rabbi şu amin diyen dillere kelime-i tevhid nasip eyle. Amin. Amin diyen gönüllere ya Rabbi iman, Kur'an, hakikat, uhuvvet, sadakat, ihlas ve muhabbet nasip eyle. Amin. Amin diyen bedenleri ki cihanda aziz eyle. Amin. Amin diyen bedenleri cehennem azabından bertaraf eyle. Amin. Hasreten ya Rabbi şu güzel mekanları bizlere tahsis edip maddi ve manevi fedakarlıktan kaçınmayıp ya Rabbi hizmet eden kardeşlerimizi saadet-i dareynle şereflendir ya Rabbi. Amin. İki cihanda aziz eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi şu mübarek berat kandili hürmetine dertlerimize devam, hastalarımıza şifa, ölülerimize rahmet, sağlarımıza selamet, borçlu olanlara edaları ihsan eyle. Amin. Hususen ya Rabbi şu anda hastane köşelerinde, ameliyat masalarında, hastane koridorlarında ya Rabbi devasız derde düşüp inim inim inleyen hastalara Ya Şafi ismin hürmetine şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi şu berat kandili hürmetine dert verip derman aratma. Amin. Hasta yatırıp kapılara baktırma ya Rabbi. Amin. Şu mübarek gece hürmetine ya Rabbi sen bizleri yokluk içinde borçtan, gurbette hastalıktan, yalnız başına ihtiyarlıktan bizleri ve dostlarımızı muhafaza eyle. Amin. Ya Rabbi Edirne'den Ardahan'a, Çanakkale'den Dumlupınar'a, Sarıkamış'ta Allah Allah diye cephelerde çarpışıp şu güzelim yurdumuzu bizlere hediye eden Hanedan-ı Ali Osman ruhunu şad eyle. Amin. Ya Rabbi bizi büyütüp besleyenlerin, hocalarımızın, öğretmenlerimizin, bize vatan, millet, din, devlet, bayrak sevgisi aşılayan kumandanlarımıza gani gani rahmet eyle. Amin. Ya Rabbi şu davayı kutsiye-i imaniye fedakarlık edip hayatta olan abilerimize, kardeşlerimize, vakıf kardeşlerimize hayırlı ömürler ihsan eyle. Amin. Ömürlerine bereket ihsan eyle. Amin. Maddi manevi rızıkları temin eyle. Amin. Ya Rabbi amin diyen dilleri ki cihanda aziz eyle. Amin. Ya Rabbi amin diyen dilleri kelime-i şehadetle şereflendir. Amin. Ya Rabbi sen bizlere hayırlı ömür, hayırlı rızık, hayırlı evlatlar ihsan eyle. Amin. Özellikle ya tahsil çağında olan yavrularımıza ya Rabbi imtihanlarında, sınavlarında başarılar ihsan eyle. Şanla, şerefle eğitimlerini alıp yine şanla, şerefle şu cennet misali vatanımızın topraklarında hizmet etmeyi nasip eyle ya Rabbi. Amin. Ya İlahel Alemin şu anda özellikle Beytullah'ın etrafında aşkla, şevkle lebbeyk, Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek nidalarıyla Ya Rabbi tövbe edip dua eden kardeşlerimizin dualarına bizim şu aciz duamızı ilhak eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi özellikle tekrar şu Kur'an-ı Kerimlerden bir sürü kardeşlerimiz var. Herkesin muradını sen biliyorsun. Okunmuş oldukları hatmi şerifleri her ne niyetle okumuşlarlar Ya Rabbi. Niyetlerini kabul ve makbul eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi iş isteyenlere iş, aş isteyenlere aş, eş isteyenlere hayırlı evlilikler ihsan eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi özellikle kırkıncı hocamıza, Alaaddin kardeşimize, Berat kardeşimize, Ekrem kardeşimize, Muzaffer abimize, Ayhan kardeşimize gani gani rahmet eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi bizler de bu saydığım kardeşlerin haliyle hallendiğimizde Ya Rabbi şu berat gecesi hürmetini ele ayağa düşürmeden, kimseye muhtaç etmeden, imanla, Kur'an'la, temiz bir bedenle huzuruna gelmeyi nasip eyle. Ya Rabbi bizler de şu dar-ı bekaya intikal etmiş olan sevdiklerimiz haliyle hallendiğimizde arkamızdan Ya Rabbi Kur'an-ı Kerim okuyacak, okutturacak, hayrımızı yapacak, yaptıracak eş, dost, evlat ve kardeş nasip eyle. Ya Rabbi bizler de sevenlerimizin haliyle hallendiğimizde son nefeste buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek çene kapayıp huzuruna gelmeyi nasip eyle ya Rabbi. Şu berat gecesi hürmetine ya Rabbi Gazze'de şehit düşen kardeşlerimize, özellikle gazilerine hayırlı şifalar ihsan eyle. Şu Yahudi'yi de ya Rabbi şu zihniyeti de kahhar ismi perişan eyle ya Rabbi. Kahreyle ya Rabbi. İslahları mümkün değil ya Rabbi. Gazze'yi de bir an önce ya Rabbi muzaffer eyle ya Rabbi. Ehli imana birlik, beraberlik ihsan eyle ya Rabbi. Daha ehli iman ruhları için, sizlerin, bizlerin, bütün geçmişlerimizin ruhları için, hasreten ya Rabbi çok ihtiyaç duyduğumuz vatanımızın birlik beraberliği, barış, huzur ve saadeti için, Berat Kandili hürmetine, Allah rızası için.
El Fatiha.
El Fatiha.